Bu parçayı çalayım hemen. 32 ülke içinden birinci oldum. Çünkü parçam çok kuvvetliydi. Gerçekten iyi bir parçaydı. Ve hani üniversitedekilerin bile, konservatuvar okuyanların bile çalamadığı bir parçaydı. Onun da benim çalmam ayrıca bir gurur verici. Onda da çok mutlu oldum. Çok çalıştım. Hedefe giden yol çalışmaktan geçer. Böyle bir atasözümüz var zaten. Gerçekten de çok doğru bir atasözü. Çalışmadan hiçbir şey olmaz. Çalıştım. Aynı zamanda derslerimi de çalıştım bu arada. Onları da aksatmadım ama enstrüman çok farklı bir şey. Gerçekten çok farklı bir şey. Herkesin hani denemesini isterim. Küçük de bir şey olsa denesin lütfen. Mozart'ın izine gitmek istiyorum. Beethoven, Bach hepsi olur, sorun değil. Sadece ünlü biri üzerinden gideyim ve gerçekten tanınmak istiyorum. Aynı zamanda ilerideki kariyerlerinde de tanınmak çok önemli bir rol alıyor. Tanınmak istiyorum. Türk eserlerini çalmak istiyorum. Bir sonraki yarışmada Türk eseri çalıp Türkiye'mle birlikte gitmek istiyorum gerçekten. Envansiyon 13 diye geçiyor. Johann Sebastian Bach bestelemiş bu parçayı. Gerçekten çok zor bir besteydi ve benim de öğrenmem çok zordu. Gerçekten yaklaşık bir, 1,5 ayımı falan aldı. Ama pes etmeden çalışmak tabii ki bu işin sırrı. Ve bir yılda iki tane birinciliğim var. Bu da çok gurur verici bir şey benim adıma. Gerçekten çok mutluyum ve çok gururluyum. Çin'den, Japonya'dan bir sürü gerçekten ülkenin her yerinden katılmıştı. Ve hani uluslararası bir yarışmada da birinci olmak beni ayrıca bir gurur verdi.
Çok mutluyuz. Bu başarıları bizi çok gururlandırıyor, Bade'nin başarıları. Yine zaten bekliyorduk böyle bir ödül, böyle bir başarı. Bu sene de yine önümüzdeki sene yazın Philadelphia yolcusu olabiliriz. Orada bir haftalık bir eğitim alacak Bade eğer seçilirse. Çok mutluyuz.
Çekiyorum.